Kaçıncı sınıfız? O zaman okumayı yazmayı öğrendik. Öğrendik mi? Woo! O zaman hepinizi önce bir alkışlıyorum. Bravo. Alfabesiyle ilgili şeyler öğreneceğiz. Biliyor musunuz müzik alfabesini? Mesela ne diyoruz? Müzik alfabesinden oluşan harflere nota diyoruz, değil mi? Evet. Tamam. Notaları biliyor muyuz? Evet. Ama siz her şeyi biliyorsunuz. Ben size ne anlatacağım? <laughs> Sonra siz. Do.
Do.
Re.
Re.
Mi.
Mi.
Fa.
Fa.
Sol.
Sol.
La.
La.
Si.
Si.
Do.
Do.
Şimdi çok güzel. Bunu Re, mi.
Do, re, mi.
Re, mi, fa.
Re, mi, fa.
Mi, fa, sol.
Mi, fa, sol.
Fa, sol, la.
Fa, sol, la.
Sol, la, si.
Sol, la, si.
La, si, do.
La, si, do.
Bir alkış. Do, re, mi, do, re, mi.
Do, re, mi, do, re, mi.
Mi, re, do, mi, re, do.
Mi, re, do, mi, re, do.
Re, mi, fa, re, mi, fa.
Re, mi, fa, re, mi, fa.
Şimdi birazdan şarkı içerisinde bir ritim oyunu yapacağız. Önce ben yapıyorum yine, sonra siz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Kolaydan birazcık zora doğru gideceğiz.
Tamam.
Başlıyorum. Çünkü kolaydan zora doğru gideceğim. En baştan alıyorum. Okey? Yürümüş yürümüş bir tane kuşla karşılaşmış. Hikaye kuşla tanışmasıyla başlıyor. Kuşa diyor ki kedicik, benim karnım çok acıktı. Acaba bana bir yerlerden yemek bulabilir miyiz? Kimle karşılaşmış? Hangi hayvanla karşılaşmış olabilir? Evet, köpekle karşılaşmış. Köpek. Cik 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 cik. Şimdi ormanda kaybolmuş olmuş. Cik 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 cik. Şimdi buraya kadar sizler de söyler misiniz? Hav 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 hav.
Şaşırdı. Hav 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 hav. Cik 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 cik. Onu gören bir köpek hav hav havladı. Şimdi hav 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 hav. Deve, deve, cüce, cüce, deve, deve. Onu gören bir karga gak gak gakladı. Gak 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 gak. Süper. Hazır. Kargadan bir daha alıyorum. Son, iki, üç, dört. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Onu gören bir karga gak gak gakladı. Gak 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 gak. Çok çok sevindim. Miau. Sarıl yanındakine, sarıl yanındakine. Bana kimse sarıl gel. Sen de bana sarıl. Gel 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 gel. Sarıl yanındakine. Tamam, geri dönüyorum. Oley, yaşasın.
Şöyle yapıyoruz.